Sayın Başkan, adaylarınızı belirledikten sonra toplum yani bir programda mı açıklayacaksınız yoksa peyderpey mi açıklanacak? Nasıl bir planlamanız var?
Emine Hanım, teşekkür ediyorum sorun için ama bunu ben de bilmiyorum. Neden? Bir seçim sürecinin alt yapısını oluşturuyoruz gerçekten, mutfak kısmını, bu sürecin takvimlendirilmesini, işleyişini takip ediyoruz. Ama sonuçta adayların belirlenmesi istikametinde partimiz Cumhurbaşkanımızın başkanlığında bir heyet tarafından gerçekleştiriyor. Daha bu heyet oturmadı. Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında masaya oturacak ve o çalışmayı yürütecek heyet ve Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleri ne olacağını açıkçası ben de bilmiyorum. Ama geçen dönem mesela Mayıs'ın sonuna doğru 24, düzeltiyorum, Kasım'ın 24 Kasım'da ilk açıklamayı İstanbul'da yapmıştık. Sonra da peyderpey yapılıp 28 Ocak itibariyle de o süreç bitmişti. Bu sefer bu süreç nasıl gerçekleşir onu benim şimdiden öngörmem ve bilmem mümkün değil. Ama önümüzde zaman çok kısa gibi görünüyor ama çok uzun bir süre var açıkçası. Yani öyle 4,5-5 ay böyle zamanlarda çok uzun bir süredir. Çünkü bildiğiniz gibi geçen dönem listeleri seçim kuruluna verdiğimizde sadece 32-33 gün kalmıştı seçime. Halbuki şimdi 4,5 ay gibi bir süre var. Hatta 5 aya yakın bir süre var. Bütün bunları önümüzdeki zaman diliminde Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında belirlemeye çalışacağız inşallah. Evet, son soru olmasını diliyorum. Buyurunuz.
Millet Haber Ajansı'ndan Olcay Eşki. Efendim, yerel seçimlerle ilgili Cumhur İttifakı görüşmelerine de devam ediyor açıkçası. Hem bu görüşmeleri sormak isterdim hem de İstanbul ve Ankara için özel çalışmalar olacak mı? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet. AK Parti'nin nevi şahsına münhasır bir parti olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yani öyle salt sıradan başka partiler gibi bir parti değil, kendine has, nevi şahsına münhasır bir parti olduğunun altını çizmek istedim. Bu doğrultuda Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul'daki il başkanlığından beri ve oradaki Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve buradaki Genel Başkanlığı, Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığından beri hakikaten ortaya çıkan bir teşkilatçılık anlayışı var. Bu anlayış çerçevesinde işlerimizi yürütüyoruz. Mesela sizin aracılığınızla hem kamuoyuna aktarmak istiyorum. Bazen şöyle söylentiler oluyor, dedikodular yayılıyor. İşte bu işe kim karar verecek? İşte hangi birim, o bu. Ya da nasıl verilecek? İşte ankete mi bakılacak, ona buna. Herkes kendine göre bir yorum yapıyor. Biz gerçekten teşkilat temayül yoklamalarını zaten başına yazdık. Dedik ki teşkilat temayül yoklaması aday belirlemede tek başına bir ölçüt olmayacaktır. Yazdık teşkilat temayül yoklamasının usul ve esaslarının baş tarafına. Dolayısıyla teşkilat temayül yoklaması bir ölçüt. Sorun yok. Ama tek başına değil. Yanına anketi de koyuyoruz, koyacağız. Kaç anket? Çok anket. Şu ana kadar yaptığımız anketler var. Bütün Türkiye nezdinde.
Her yıl yaptık. Bazen yılda birkaç kez yaptık. İlçelere varıncaya kadar yaptık. Bu var ama bundan sonra da daha isim anketleri, ucu açık, ucu kapalı isim bazlı anketler yapacağız. Biz o masaya oturduktan sonra, geçen dönem hatırlıyorum, bir il için 5 kez anket yaptık yani. Mesela masaya oturduktan sonra hatırlıyorum. Dolayısıyla anketler de var. İkinci ölçütü koyduk yanına. 3, ya bu teşkilatımızın birimleri var ve bunların hafızası var. Seçim işleri böyle bir birim. Yerel Yönetimler Başkanlığı böyle bir birim. Teşkilat Başkanlığı böyle bir birim. Ve diğer birimler hakeza o çalışmalarını devamlı yürütmüşler. Her birimin başkan yardımcıları var. Sahayı tarıyorlar. Mesela bizim arkadaşlarımız, benim ve diğer birimler de öyle elbette. Şu anda harıl harıl saha taraması yapıyor. Gidiyor hem arkadaşları motive etmek, hem bilinçlendirmek, hem eğitim süreçlerini yavaş yavaş başlatmak, hem araziyi biraz daha anlamak üzere çalışmalar yapıyor. O da var. Teşkilatın baştan sona hafızası var. Bugüne kadar yapmış olduğumuz temayüller var, mülakatlar var, anketler var, oy trendleri var vesaire vesaire. Yani aslında rakamların dili bile çok şey ifade edebilir yerine göre. Bütün bunları masanın üzerine koyup böyle karar veriyoruz bu çalışmaları yaparken. Hakeza Ankara ve İstanbul'da da biraz daha derinlemesine olacak şekilde bu çalışmalar fazlasıyla yürütülüyor. İttifak görüşmeleri sürüyor, evet. Yani bugün de yine yapılacak bu anlamda çalışmalar var. Devam eden süreçte de çalışmalar var. Biz epey bir çalışma, belli bir noktayı geride bıraktık. Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte. Diğer Cumhur İttifakı partileriyle de yer yer irtibatımız oluyor. Yani Cumhur İttifakı kapsamındaki partiler nezdinde nasıl bir birliktelik olur, hangi tür olursa daha iyi olur anlamında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bitmedi, daha zaman var çünkü. Bakın hemen buradan söyleyeyim sizin aracılığınızla. Hani bu çalışmalar bu kadar hızlı bir şekilde gerçekleştiriliyor ya. Ama adayların Yüksek Seçim Kurulu'na verilmesi Şubat'ın ikinci yarısını bulacak. Yani muhtemelen geçen döneme kıyasla tahmin yürütüyorum 19 Şubat gibi, 18, 19, 20. Yani Şubat'ın yarısından sonra bir kere, yani öncesi çok kolay değil. Nereden anlıyoruz? 31 Mart'ta olmuştu 2019'da da, oradan anlıyoruz onu. YSK'nın elinde, bizim elimizde değil. Ama o zaman da yine 15 Şubat'tan sonraydı. Dolayısıyla hani adayların, partilerin belirlemiş olduğu adayların YSK'ya verilme, düzeltiyorum, il ve çünkü büyük şehirler il seçim kuruluna veriyor, diğerleri ilçe seçim kuruluna veriyor. İlçe seçim kuruluna, seçim kurullarına verilme sürecine daha çok var. Onun için çok uzun bir süre var önümüzde. Ama uzun süre var diye de bizim işi hafife alma şansımız yok AK Parti olarak. Onun için çok büyük bir ciddiyetle ve büyük bir gayret ve motivasyonla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Rabbim hayırlı kılsın. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.